Arkadaşlar merhabalar. Hadi şimdi endeks ne kadar düşebilir? Bir ona göz atalım isterseniz. Bugün arkadaşlar öncelikli olarak şuralara gidelim. Şimdi bugün VIX arkadaşlar ne yaptı? Onu yani %10 düşüş sağladı. Bu da 19'lara dayandı. Şimdi arkadaşlar bizim toplamamız gereken şey ne? 30 diyorduk ya. Kabataslak bir hesap yaparsak bugünkü hareket neticesinde VIX'in bunun gibi 3 tane gün daha yaşarsa VIX buralarda durup, yani buralarda durup 3 tane gün daha yaşarsa sevgili arkadaşlar 25'e gelecek. 6 tane gün daha yaşarsa 30'lara gelecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunun piyasaya getirdiği satışın etkisini gözlemleyecek olursak 1.4'lük bir satış getirdim. Hani yuvarlayalım 1.5 yapalım şimdi. Çıkış derecesini gözlemledik, bu kadar. Hani anlık yani böyle günlük %20 yaptığı da oluyor normalde ama şu anda o denli piyasada bir hareket, ani çıkış gözükmüyor arkadaşlar. Hani veriler zaten kötü gelse de ekonomi kötüye gidiyor diyorlar. Zaten ekonominin kötüye gitmesini istiyorlar. Ekonomi kötüye gidince bu sefer faiz indirimleri gündeme gelir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu vesileyle biz hani bugünkü dalgalanmayı en yüksek oranda baz alarak hesabını yaparsak arkadaşlar. Şimdi hesap makinesini açalım. 3 tane böyle gün yaşarsak 1.5 ortalamadan 3 tane gün yaşarsak 4.5, 6 tane gün yaşarsak VIX 30'a gelirse %9 ila %10 arasında bir aşağı yönlü sarkma olabilir. Yani %5 ila %9 arasında bir sarkma yaşayabiliriz Nasdaq endeksinde. Bu şimdi böyle görülen bir durum. Şimdi işin güzel tarafı arkadaşlar, biz hani böyle düşüşün olduğu zamanlarda alıyoruz ve kendi portföyümüzün içinde nakiti boşa çıkararak borçlanmaya dayalı kaldıraç da kullanıyoruz. Doğru değil mi? Şimdi neden kredili kullanmıyoruz? Çünkü faizler çok yüksek olduğu için bunu kaldıraç ile kendimiz hesap ederek o aradaki farkları kapatıyoruz ve nakitimizden yine nakit yaratıyoruz. Nakitimizi boşa çıkartarak sevgili arkadaşlar. Bugün portföyümüzde yüklüce Amazon aldık arkadaşlar. Neden? Amazon'a açılan tekellik davasından dolayı Amazon biraz daha fazla düştü. Bu düşünce tabii ki portföyümüzü de ekleme yaptık. Güzel fiyatlarda. Microsoft o kadar çok düşmüyor. Ama Microsoft'un gerçekten tekrardan dediğim gibi önümüzde en az nereden baksanız yani bir 4-6 ila 8 bilanço dönemine çok ciddi derecede etkisi bulunacak bir hisse olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Adobe'nin de böyle. Bunların tabii ki düşüşlerini bekledikçe biz hisse senedi toplamaya devam edeceğiz. Ama tabii ki bir taraftan da kaldıraçlı ETF de toplayabiliriz arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz gibi düşüş seviyelerinde tutup da VIX'in bir 10'da, 11'de, 12'de, 13'te olduğunda almadık kaldıraçları. 17'lerdeyken aldık. Bugün oldu 19 arkadaşlar. Düşük fiyattan aldık. Bizim avantajımız %6 gözüküyor. %6 gözüktüğüne bakmayın. Zaten sevgili arkadaşlar bugün %5 olarak <laughs> gerçekleşti. Bunlar bir günde %15 bile yapabiliyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü bunun en güzel artısı şu, içerisindeki şu hisse senetleri önümüzdeki 4 çeyrek boyunca da çoğunluğu güzel bilanço bekleyen hisse senetleri. Ve bunlar güzel bilançolar açıkladıkça böyle tak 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 yukarı doğru gidecek. Ve şu anda bunlar da geri çekilmiş halleri sevgili arkadaşlar. Çoğunun bakacak olursak. Tabii ki buradaki yükselişler bir TQQ almaktansa bu iyi performans gösteren hisse senetlerin yukarıya doğru gerçekleştirdiği hamlelerde bizlere daha da çok kazandırıyor. Zaten kendi portföyümüze kattığımız hisse senetleriydi sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün asıl gelelim meseleye arkadaşlar. Bir de o meseleye gelmeden önce şöyle bir durum var. Mesela bizim şu anda 3100 dolarlık bir pozisyonumuz var. Bunun 600'ünü çıkartalım çünkü kaldıraç ETF'inde 2500 doları hissede. Şimdi portföyümüzün hacmi 3100 ama 600'de 1800'müş gibi işlem yapıyor. Çünkü 3x kaldıraçta kullanıyoruz artı 2500 dersek şu anda 4300 liralık bir portföyümüz var gibi fiyatlanıyor sevgili arkadaşlar. Ama şu anda tabii ki ekstradan da 1159 dolarda bir keşimiz var arkadaşlar. Yani bu nereden baksanız <laughs> bizim için kaldıraç olarak kullandığımızda 3300-3400 dolara denk gelecek şekildedir. Bakın kaldıraçı doğru kullanma, portföy yönetimini doğru idare etmeye gösteriyorum. Dikkat ederseniz satış zamanında yeni ekleme yapmıyorum arkadaşlar. En çok düşen hisse senedine parayı aktarıyorum ve sağlam duran hisse senedine para aktarıyorum. Diğerlerinden gerçekleştirdiğim çıkışları da arkadaşlar nakit olarak burada biz cebe koyuyoruz. Neden? Piyasada daha bizim hani olası 3 tane daha böyle bir durum yaşadığımızda Piyasa %5 çökerse arkadaşlar bu kaldıraçta, hani Nasdaq endeksinden bahsediyorum, 15'e denk gelir arkadaşlar. Şimdi 15 döneminde de orada kaldırıcı dayadığımızda ekstradan %10 bir kazanç elde etmiş oluruz. Veya oradaki %5'e 3'te 1 oranına portföy ekleme yaparak arkadaşlar aynı parayı daha da çok nakitle gerçekleştirmiş oluruz. Ve burada daha keskin hisseler düşerse anlık, örnek veriyorum Microsoft 290'a düştü veya 280'e düştü. Microsoft'a yapıştırırız. Starbucks örnek veriyorum 75'e düştü. Onu yapıştırırız. Hani anlık böyle aşağı düşen güzel hisseler olunca sevgili arkadaşlar, nakit her zaman kraldır arkadaşlar. Bunu da böyle bilebiliriz. Şimdi bu amaçla baktığımızda bugünkü düşüşü baz aldığımızda arkadaşlar VIX'in %10 düştüğü pozisyonda Nasdaq 1.5 salıyor. Biz 3 tane daha böyle gün yaşarsak ortalama Nasdaq'ta bir 4.5'luk yüzde yani VIX 25'e geldiğinde Nasdaq %4.5 geri çekilecek. Tabii bu dalga dalga da olur arkadaşlar. Birinci dalga, ikinci dalga değil. Biz şu anda birinci dalga senaryosunda gidiyoruz. Gemiyi iyi yürütmek için arkadaşlar. <clears throat> Daha sonrasında ikinci dalga senaryosuna baktığınızda da yüzde 9'a denk geliyor. Onda %10, hani %5 ila %10 olarak kabataslak hesaplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi VIX 25'e geldiğinde 4600 çarpı 4.5 dersek böyle 100 eksi 4600 dersek doğru hesapladık değil mi? Birinci seviyemizde arkadaşlar 4390'lara gelebilir. Bu da VIX 25 olur. Buradan da toparlayabiliriz arkadaşlar bu seviyelerde. Ya bu seviyelere kadar belki yukarı çıkar bir toparlanma olur. Belki isterseniz bir kar al yapabilirsiniz veya bekletebilirsiniz daha yukarı gidecek mi diye. Orada piyasa hareketlerini gözlemleriz arkadaşlar. İkinci durumda %9 ila %10'luk bir geri çekilme pozisyonunda. Yani VIX 30'a geldiğinde sevgili arkadaşlar, pardon arkadaşlar 14.600'ü değil mi? 14.600 çarpı 4,5 bölü 100 eksi 14.600. 4.5'a nereden gitti bilmiyorum. Pardon, Nasdaq'ta ilk 13.900'e gelir. %5'lik bir düşüş olduğunda, VIX 25 olduğunda 13.900'e gelebilir arkadaşlar. Bunun gibi 3 tane daha gün yaşadığında sevgili arkadaşlar. <clears throat> Hani bu performansta. Şimdi hisse senetleri çıkıyor ya, irili ufaklı böyle günler yaşadığında birinci seviyemizi kendimizde 13.900, yani onun altını kıran. İkinci seviyemizde ise %10, %9 üzerinden hesaplayalım. Çarpı 9 bölü 100 dediğimizde eksi 14.600 yaptığımızda bir diğer seviye ise 13.200. Yani şu anda piyasada VIX 30'a geldiğinde 13.200, belki böyle 35'lere falan çıkar mı bilmiyorum ama ya çıkarsa o da belki ekstradan %1 falan şey yapar. Yani 3 aşağı 5 yukarı 13.000 ila 13.300 arasında ikinci hedef fiyatlamamız olur arkadaşlar. Burada tabii ki bu fiyatları beklediğimizde, yani biz diplerden topladığımızda zararda olmayız. Çünkü anlık olarak tekrardan V şeklinde yükseldiğinde sevgili arkadaşlar piyasa yine keskin bir şekilde her türlü kazanıyor pozisyonuna geçebiliriz arkadaşlar. Şu anda bahsettiğimiz gibi yani piyasa düşüyor ama düşüşler böyle bir günde %3, %2.5, %2.75 veya %3,5 tarzı keskin çıkışlar tarzında değil arkadaşlar. Bu yüzden dolayı hazmedeceğiz. Yani koskoca piyasa bugünden veya yarından ibaret değil, dünden de ibaret değildi. O sebepten dolayı mantıklı alım bakacağız. Şimdi gün sonunda ben yine bir alım yapayım mı diye bir bekledim açıkçası arkadaşlar. Biraz daha aşağı salar mı diye. Yani VIX yukarı çıktığı halde böyle aman aman hani kendi takip ettiğimiz hisselerden öyle aşağı yönlü hani çatır çutur böyle salayım tarzı bir olay olmadı. Hani dedim Funk 135'lere falan gelir mi diye düşündüm. %8, %9 olur mu? Yani piyasa sağlam hisselerden, yani gelir bekleyen hisselerden öyle çok şu anda bir çıkış sağlamadı. Şunu tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Tamam, short pozisyonları arttı. Hani bu şu an için, bugün için konuşacak olursak. Ama bilanço beklentileri şu anda kötü değil önümüzdeki dönem için. Özellikle hani yine şirket kazançlarını baz alırsak şu anki yapılan bu yapay zeka ile ilgili işlemlerin kazançları önümüzdeki 6 ayda gelecek. Hatta bu ChatGPT vesaire gibi olay da şunlar da yenilik olarak gelecek. Hani konuşması konuşması tarzında görsellik anlamında da yeni çalışmalar yapılıyor. Ya bunlar da hani telefonunuzu veya bu ChatGPT'yi bildiğiniz bayağı bir arkadaşmış gibi <laughs> kullanabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Yani bizim işimiz zaten böyle büyük firmalar düştükçe alım yapmaktır. Yani %10 düşsün, %20 düşsün. Biz kendi portföy yönetimimizi bunu sağlayalım.
Şimdi düştüğü yere kadar düşsün. Bakalım biz buradan şu anki benim buradaki görmüş olduğumun paranın çok üstünde para koyup da ekleme yapabilirim. Şu anda bir takım şeylerin hani ikinci seviye başlangıcı olarak görüyorum ben. Biraz daha da çekilmeler olabilir. Tabii ki bu çekilmeler ne zaman olur? En dipte böyle şeyleri ne zaman görebiliriz? Bunları yaşayarak gözlemleyeceğiz. Tutup da biri bugün yani piyasa verilere göre değiştiği için arkadaşlar bir gün farklı birisi bir şey diyebilirse arkadaşlar bu sefer olay daha farklı yere döner. Yani bir FED yetkilisi çıkar, biz dördüncü çeyrek gibi düşünüyoruz ama hani iyi gelen veriler bizi daha erken faiz indirimine de götürebilir tarzında bir yine açıklama yaparsa yani piyasayı öyle aşağı doğru salmaya da bilirler. Ama önümüzdeki biz gerçeklere, yol haritamıza bakacak olursak şu anda FedWatch Tool'dan da bakabilirsiniz. Faiz arttırımları önümüzdeki yılın Temmuz ayından sonraki dönemlerde değerlendiriliyor. İki tane faiz indirimi olacak. Pardon, faiz indirimleri, arttırımları diyorum. İki tane faiz indirimleri olacak. Doğru. Biraz daha böyle şey var. Yüksek faiz döneminde geçecek olan bir dönem var. Ama kötü gelen veriler arkadaşlar iyiymiş gibi algılanabilir. Çünkü yani kötü gelen verinin hani ekonomi ne kadar kötü giderse hani o kadar daha da böyle beklenilen sonuçlar geliyor. Hani artık piyasayı daha da kasmayalım tarzında bir düşünce olup bir takım şeyler daha da erken adım atılabilir. Lakin şu anda yüksek faizlerin bu şekilde biraz daha böyle bekletilmesinin nedenlerinden biri de arkadaşlar şu, onu da göstereyim size. Geçen özel video çekmiştim. Şu petrolün yüksek seviyelerde kalması arkadaşlar arzdan kaynaklı yani. Bu yüksek seviyede böyle kaldığı sürece sevgili arkadaşlar ekstradan bir kendi içerisinde ekonomide enflasyonist baskı yaratacaktır sevgili arkadaşlar. Tabii ki petrolün düşmesi de arzın artmasıyla kaynaklanan bir durum olarak göze çarpar. Yani petrol arzının. Petrol arzının da artık artması için talebin de hızlanması lazım. Dolayısıyla talep ne zaman hızlanır? Biraz daha genişleyici politikalara gidildiğinde, yani daha böyle sıkı para politikasından çıkıldığında geriye gelir. Ama şu anda petrolde de genel trend hani diyorlar bir 100 doların üzerine çıkacak varil başı vesaire diyorlar arkadaşlar. Ya bunların hepsi böyle finansal bir denge. Yani petrolün bugün bir %10 artması açıkçası bir ekonomi, Amerikan ekonomisi üzerinde ne kadarlık bir enflasyonist baskı oluşturacak bu saatten sonra.
Ona bakılmalı. Yani yapacağı en büyük şey şirketlerin mali yapısında belki biraz daha böyle gelir bazlı daralma yaratır. Ama onun da etkileri geçici olacaktır. Durum şu anda bundan ibaret. Dediğim gibi bir izleyeceğiz, bir görelim arkadaşlar. Yani şu parmağınız var ya arkadaşlar. Önceden Mehmet Ali Erbil diyordu parmaktan sonra diye. Sizin bilginiz, birikiminiz zaten sizde. İzleyeceğiniz yol da sizde. Burada bir yatırımcının, bir trader'ın arkadaşlar en dikkat etmesi gereken şey nefsi. Ona hakim olun. Ve bunu hakim olurken de kendinize şunu deyin. Bugün ne ilk gün düşüşte veya yükselişte ne de son gün. Bizim önümüzde bir yol haritası var. Bu yol haritasında da ona göre yol alacağız. Kendi portföyümüzde de buna göre bir değerlendirmeye koyacağız. Hani ben portföyümüze 17'lerden 18'lerden ekleme yaptım. 17'lerden. Bunu yapmamın nedeni hani uzun zamandır portföyümüze nakite dönmüştük. Hani bu döndüğümüz nakitte de kendi portföyümüzü nasıl böyle yönetebiliriz diye sizlere de bir gösterge olarak hazırladığım videolarda, videolar hazırlamayı düşündüğüm videolarda ve şu anda da onu da gerçekleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Bakın yokluktan bile nasıl nakit yaratıp o nakitleri nasıl verimli bir şekilde kullanıyoruz piyasadaki enstrümanla, bunları da gözlemliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şu anlık söylemek istediklerim bu kadar. Hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.